17 Mayıs 2021 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 5412. Geçen hafta aynı güne göre 1500 daha az. Can kaybı 64 ve insidans değeri 83. Robert Koch Enstitüsü geçtiğimiz hafta tatil günleri nedeniyle daha az test yapıldığını ve sağlık dairelerinden de daha az veri geldiğini açıkladı. Bu nedenle vakalar beklenenden daha düşük oldu. 16 eyaletin 13'ünde insidans 100'ün altında, 2 eyalette ise 50'nin altında. Bunlar Schleswig-Holstein ve Hamburg. Durum genel olarak iyiye gitmesine rağmen hükümet yaz ayları için temkinli. Hükümet sözcüsü henüz tehlikenin geçtiğini söylemek için erken olduğunu düşünüyor. Seibert, hedef vaka sayısını daha da azaltmak olmalı. Bir sene önce ülke genelindeki insidans değeri 5'ti dedi. Birlik Partilerinin Grup Başkanı Brinkhaus da RTL'e konuştu. Salgın henüz bitmedi. Siyasi amaçla gevşemeye gidilmemeli ifadesini kullandı. Bu sene seçim senesi. İnsanlar da önlemlerden sıkıldılar. Siyasetçiler her yeri hemen açmak istiyorlar. Sağlık Bakanı Spahn 7 Haziran'dan itibaren aşı öncelik sıralamasının kaldırılacağını söyledi. Bazı eyaletler zaten aile hekimlerinde sırayı kaldırmıştı. 7 Haziran'dan itibaren ülke genelinde hem doktor muayenehanelerinde hem de aşı merkezlerinde öncelik sıralaması kaldırılacak. Ayrıca iş yeri hekimleri ve özel doktorlar da aşı kampanyasına dahil olacak. Spahn, bu 16 yaş ve üstü tüm vatandaşların aşı için randevu hakkına sahip olduğu anlamına geliyor dedi. Ancak herkes hemen aşı olamayacak çünkü yeterli aşı yok. Kampanyanın yaz sonuna kadar devam etmesi bekleniyor. Hasta Koruma Vakfı ise öncelik sıralamasının kaldırılmasını eleştirdi. Başkan Breisch, Rheinische Post'a konuştu ve Sağlık Bakanı'nı eyalet başbakanlarına teslim olmakla suçladı. Federal Meclis'in kural koymaması bir hataydı dedi. Tabipler Birliği de yeterli aşı olmadığı için bu durumun insanlar arasında rekabete dönüşebileceğini ve hayal kırıklığına yol açabileceğini savundu. Aile Hekimleri Birliği AstraZeneca ile ilk doz aşıyı olanların daha fazla özgürlüğe kavuşmasını önerdi. Wirtschaftswoche'ye röportaj veren Başkan Weigelt, bu aşının bir vektör aşı olduğunu, ilk dozdan sonra çok yüksek koruma elde edildiğini belirtti. Saksonya Başbakanı Kretschmer de aynı görüşte. Lauterbach ise ilk doz aşılamadan sonra kısıtlamaların hemen kaldırılmasına karşı. Tagesspiegel'e değerlendirdi uzman, bu tıbben kabul edilebilir ve aynı zamanda mantıklı değil dedi. Sağlık sigortası doktorları ise geriye dönük aşı sertifikası vermek istemiyor. Başkan Gassen, bu bir seyahat belgesidir. Bunu düzenlemek doktorların görevi olmamalı. Muayenehaneler belediye binaları değildir dedi. Bir taraftan da sahte aşı kartları sorunu ile mücadele ediliyor. NRW Adalet Bakanı bu işlere karışanların 5 seneye kadar hapis cezası ile yargılanmalarını istedi.
Berlin'de insidans değeri 5 gün üst üste 100'ün altında kaldığı için çarşamba gününden itibaren gevşeme adımları yürürlüğe girecek. 19 Mayıs'ta gece sokağa çıkma kısıtlaması artık kaldırılacak. Ayrıca buluşmalarda da 5 kişiye kadar iki hane bir araya gelebilecek. Berlin'de insidans değeri bugün 68'di. Tabii önümüzdeki günlerde sürpriz bir artış olmazsa. Almanya'da son günlerde sosyal medyada sıkça polis şiddeti görüntüleri dolaşmaya başladı. Bu oldukça endişe verici. En son Frankfurt'ta hastaneye giden bir vatandaş muhtemelen bir yanlış anlama sonucu darp edildi. 3-4 tane polis yerde yatan rahatsız bir insanı tekme tokat dövdüler kameralar önünde. Polislerin eğitimi konusunda çok ciddi sıkıntılar var. Bu olayların ardı arkası kesilmiyor. Bir değil, iki değil. Soruşturma açılıyor. Bir süre sonra hiçbir şey olmamış gibi herkes görevine devam ediyor. Soruşturma kapatılıyor. Bir insan burada suçlu değil ama suçlu bile olsa, farklı bir görüşte de olsa bağımsız bir mahkemede yargılanmalı. Polis kimseyi sorgusuz sualsiz dövemez, şiddet uygulayamaz. Polis herkesin polisi olmalı, halkın polisi olmalı. Almanya'da da, Türkiye'de de, dünyanın geri kalan tüm ülkelerinde de. Dünya Sağlık Örgütü salgının başka bir boyutuna dikkati çekti. Her sene 745 bin kişi uzun çalışma saatleri nedeniyle hayatını kaybediyor. Bu durumdan özellikle Güneydoğu Asya'da yaşayanlar etkileniyor. Haftada 55 saatten daha fazla çalıştırılanlar var. Fransa'da ve İngiltere'de geliştirilen iki yeni aşı adayının faz 2 sonuçları açıklandı. Her iki aşı adayının da tüm yaş gruplarında %95'in üzerinde antikor ürettiği tespit edildi. Şimdi faz 3 çalışmalarına geçilecek. Fransa, Almanya ve İspanya bir taraftan da yeni nesil bir savaş uçağı geliştirmek üzere anlaştılar. Bu proje 100 milyar avroya mal olacak. Bu parayla dünyadaki açlık sorunu tamamen çözülebilirdi. İngiltere'de yeni normalleşme aşamasına geçildi. Restoranlar, kafeler, oteller ve sinemalar açıldı. Kafelerin iç alanlarında en fazla 30 müşteri bulunacak. Avusturya'da da bugünden itibaren neredeyse tüm sınıflar yüz yüze eğitime geri döndü. Maske takmak zorunlu. Haftada 3 kere de test yapılacak. Öğrencilerin yaklaşık %1'i test yaptırmak istemedi Avusturya'da. Onlar bu nedenle okula gitmeyecek ve uzaktan eğitime devam edecekler. Vaka sayıları da düşmeye devam ediyor. Başbakan Kurz, durum beklediğimizden de iyi gidiyor dedi. Restoranlar ve kafeler çarşamba gününden itibaren yeniden açılabilecek. Belçika'da vaka sayıları hızla düşmeye devam ediyor. Geçen haftaya göre %25 azalma var. Depresyon ve tükenmişlik sendromu gibi sorunlarsa son 4 yılda %40 arttı. Geçtiğimiz yıl 111 binin üzerinde kişi işine uzun süre ara vermek zorunda kaldı. Geçen ay Belçika'ya dönen ve kuralları ihlal eden 1400 yolcuya da para cezası yazıldığı açıklandı. Bu kişilerin çoğu ülkeye giriş formunu doldurmamış ve test yaptırmamış.
Hollanda hükümeti çarşamba günü için planlanan açılış adımlarını onayladı. Sağlık Bakanı De Jong, vaka sayıları düşmeye devam ettiği için açılış planlarının kesinleştiğini söyledi. Çarşamba gününden itibaren restoranlar ve kafeler daha uzun süre açık kalacaklar. Spor salonları, havuzlar, hayvanat bahçeleri ve kütüphaneler ise açılacaklar. 9 Haziran'dan itibaren de gastronomi işletmelerinin iç kısımlarının açılması planlanıyor. Hollanda'nın birçok şehrinde İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları protesto edildi. Gösterilerde yaklaşık 100 kişi gözaltına alındı. Başbakan Rutte, Cuma günü İsrail'i destekleyen bir açıklama yapmıştı. Tepkiler üzerine Pazar günü daha tarafsız bir açıklama yayımladı. Fransa ile devam edelim. Yoğun bakımdaki hasta sayısı düşüyor. Ekim ayından bu yana kapalı olan restoranların ve kafelerin teras, bahçe kısımları, mağazalar çarşamba gününden itibaren yeniden açılabilecek. Sokağa çıkma yasağı da saat 21'e çekilecek. Müzeler, sinemalar, tiyatrolar da düşük kapasiteyle açılabilecekler. Fransa'daki doğum oranı 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana görülen en düşük seviyeye indi. Uzmanlar Fransızlara daha çok çocuk yapma çağrısında bulundu. Genç nüfusun ayrıca göçmen alımı yoluyla arttırılması planlanıyor. Fransa Avrupa İşleri Bakanı da bu yaz ülkeye gelen turistler için PCR testlerinin ücretsiz olacağını açıkladı. Fransa böylece turistlere ücretsiz test yapan az sayıdaki Avrupa ülkesinden biri oldu. İsviçre'de vaka sayıları geçen haftaya göre %24 azaldı. Resmi verilere göre geçen sene hüküm giyen suçluların sayısı da %11 düştü. Bunda salgın önemli rol oynadı. Tabii herkes evde, hırsızlık yapılamadı. Yükselen tek suç oranı ise araç kullanırken hız sınırını aşmak oldu. İnsanlar daha az toplu taşıma kullandığı için bu oranın arttığı tahmin ediliyor. Ülkede vegan ve vejeteryan alternatif ürünlerin tüketimi de arttı. Son 5 yılda yıllık ortalama %18. Bugün itibarıyla İsviçre'de satılan her 6 burgerden biri vegan veya vejeteryan. ABD'nin Michigan Üniversitesi dünyanın en uzun süren deneylerinden birini yaptı. 142 sene önce şişelerin içinde toprağa gömülen tohumlar gömüldükleri yerden çıkarıldılar ve güneşi görünce yeniden filizlendiler. 142 yıldır toprak altında sabrettiler ve sonunda yeşerdiler. Harvard Üniversitesi yaklaşık 80 yıl süren bir başka deney yapmıştı. 724 insanı inceledi. Bir kısmı Harvard öğrencisi, bir kısmı dar gelirli ailelerin çocuklarıydı. 1938'de başladılar. Bu insanların tüm hayatlarını takip ettiler. Gönüllü denekler arasında ABD Başkanı iken bir suikastte öldürülen Kennedy de vardı. Peki bilim insanları 75 sene boyunca yüzlerce kişinin hayatını takip edip ne aradılar? İnsanlığın binlerce yıldır peşinde olduğu, tüm filozofların kafa yorduğu o meşhur sorunun, insan nasıl mutlu olur, mutluluğun sırrı nedir sorusunun cevabını. Sonuçlar yayınlandığında Anne ve babalarıyla iyi ilişkileri olanların, güzel bir çocukluk geçirenlerin hayatta daha başarılı ve daha mutlu oldukları ortaya çıktı. Ancak araştırma mutlu olanların bir ortak noktasını daha tespit etti. En önemlisi buydu. Samimi ve iyi ilişkiler kurmayı başarmışlardı. Zenginler ve ünlüler değil, yakın çevresiyle, toplumla iyi ve samimi ilişkisi olanlar mutluydu. Onlar yalnız kalmıyordu. Özetle mutluluk para pul, şan şöhret değildi. Samimiyet ve aşktı. Ama bu hayatta ellerinde bu değerleri bulunduran insanlar hep mutsuz olan diğerlerine özendiler. Bir de artık kimi nasıl seveceğiz, kime nasıl güveneceğiz meselesi var. Herhangi bir şeyi sevseniz insan olur, taş olur, kelebek olur. Bir kere sevseniz yeter, ömür boyu yeter. Atilla İlhan diyor ya, çünkü ayrılık da sevdaya dahil, çünkü ayrılanlar hala sevgili. Hiçbir anı tek başına yaşayamazlar. Her an ötekisiyle birlikte. Her şey onunla ilgili. Hoşça kalın.